Evet. üç Mart iki bin yirmi dört. Ekip bomba. Öyle ekranlarda beklediğiniz adam sonunda pistlere, pistlere nihayet geldi. Fatih Çelik, Önder abi, Yunus abi. Abi isimler, isimler. Mehmet Hocam. Cemal. Ha, Cemal abi, Fatih abi, e, deli olan Ferhat, Ercan ve Ercan. Hadi ama asıl asıl e, Fatih odaklı Fatih abi çekeceğim. Her zaman dağda görülmez Fatih abi. O yüzden odamızda Fatih abi var. E, iki Fatih var ve düşüyor dizinin üstüne. De, evet, Önder abi de. Hadi Fatih hocam. Önder abi de. Oo. Bak sen Fatih abiye. Bak sen. Evet, Türkiye'nin en özelinde, en güzelinde. Arkadan vuracak Önder abi. Önder abi. Ercan! Ercan! O düşüş Ferhat. Evet Fatih abi. Fatih abi. Pistlerde Fatih abi görmek zordur. O nadir anlardan bir tanesine tanıklık ediyorsunuz. Fatih Çelik, Orta Doğu'nun ve Balkanların ekipman uz- e, anlamında en iyi e, uzmanlık alanlarından en iyilerinden biridir. Malzeme seçiminde, ayak seçiminde, board seçiminde, kıyafet seçiminde, ekipman seçiminde deli olan Fatih abi iyidir. On numaradır, beş yıldızdır. Ferhat önde, malı yatırıyor. Ferhat araya kayakçı giriyor. Kayakçı. Kayakçı. Yunus abi. Yunus abi topuk takıyordu. Az kalsın el sallarken. Evet Yunus abi. Yunus abi malı çevirirken. Şimdi. Evet Fatih Hocam. Fatih Hocam yok. Ekip o kadar kalabalık, o kadar dağınık oldu ki kimi çekeceğimi işin aslı karıştırdım. Kimi çekeceğimi karıştırdım. Evet. Fatih abi. Fatih abi birazcık yakın markaj yapmam lazım. Arkandayım abi. Arkandayım, devam. Tabii. Nasıl sağdan mı soldan mı? Sağ sol yok, düz gidiyorum işte.
Şurada soldan kaçanlar nereye gidiyor?
Ee, Bolkara.
He tamam.
Biz burada tek. Fatih abi. Fatih abi bekle Fatih abi. Ha ha burada gelmiş gelmiş hadi. Ercan, Fatih abi, Ferhat, Önder abi. Ekip bomba. Ercan'ın düştüğü o anlar objektiflere böyle yansıdı. Yeş, yeşil kurbağa. Kur, kurbağa. Kuyruğum var, kuyruğum var. İşte hareketi de çekiyor. Bak sen çirmen gibi. Yunus abi de burada. Yunus abi de burada. Ekip Ekip bomba. Ekip bomba. Kime nereyi nasıl çekeceğimi bilemiyorum. Önder abi düşüyor. Önder abi ve Fatih Hocam. Fatih Hocam. Haydi bakalım. Görelim. O tahtaların hakkını bir görelim. Kapitasıyla. Fatih Hocam. İşte bu. İşte bu. Haydi Fatih Hocam. Güzel. İşte fena değil. İşte fena değil. Harika. Harika. Evet, evet, diğer Fatih Hoca'ya hemen Fatih abime odaklanalım. Çünkü Fatih abi bu pistlerde görmek zor. Zor. O yüzden Fatih abi ve Fatih abi poposunun üstüne işte böyle düşüyor. Objektiflere böyle yansıyor. Murat Anlı'dan kaçmaz diyoruz tekrar. Kaçmadı da. Evet. Anlatmaya gerek yok. Ortalık. Ortalık. Ekip, ekip manyak. Ekip objektifleri göre Murat Anlı'nın objektifine gireceğim diye birbirini kırıp geçiriyordu ya. Oh. Güzel. Evet, iki Fatih yan yana. Çok sık rastlanılan bir durum değil. İki Fatih yan yana. Anlatmaya gerek yok. İşte Fatih Hocam. İşte önde Fatih Çelik. Ekip. İşte Ercan. İşte Önder abi. Ekip müthiş. Ekip heyecanlı. Ekip tutkulu. Türkiye'nin en özel, en güzel kayak merkezinde Fatih Hocam, Ercan, Fatih abi, Fatih Çelik ve Önder abi. Anlatmaya gerek yok. O tutku, o heyecanlı anlar. Okey ve ve sağda Ercan. Hopluyor, zıplıyordu böyle olan. Hadi Fatih Hocam. Fatih Hocam. Evet, yardım için durdu. Ee, ama yardımlık bir şey yoktu. Evet. Fatih Çelik'e yetişebilir miyiz? Yetişebilir miyiz? Yetiştik. Anlatmaya gerek yok. Ercan de abi bravo. Harikasın reis. Harikasın. Ah. Oh. Düşüyordum az kalsın. Evet. Türkiye'nin en güzeli, en özelinde Ercan, Önder abi, ekip, ekip bombaydı, ekip harikaydı. Çok güzeldi ve Yunus abi anlatmaya gerek yok. Evet, ekibe çok çok teşekkür ediyoruz. <laughs> Allah'a emanet olun. Hadi bakalım, hoşça kalın.